Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada TV'den hepinize selamlar, sevgiler. Epic Games'in bu haftaki ücretsiz oyununa sizlerle birlikte bir göz atacağız. Dandara Trials of Fear oynayacağız arkadaşlar. Geçen haftaki Star Wars Battlefront 2'den sonra bu hafta birazcık daha ona nazaran daha ucuz bir oyun olacağını aslında az çok tahmin ediyorduk hepimiz. Biliyorsunuz çünkü Star Wars Battlefront 2'de bir bomba patladı. Her yerde çok haber oldu, spekülasyonlar oldu ama Dandara öyle bir oyun değil. Dandara daha böyle piksel piksel görüntüsünde olan, aşırı bizi bir yormayacak, bilgisayarımızı, donanımımızı yormayacak bir oyun. Keyifli mi değil mi bilmiyorum. Ben de sizlerle birlikte bir göz atacağım. Şöyle bir girdim çıktım ama bir şey anlamadım, öyle söyleyeyim yani. Dandara Trials of Fear bir hafta boyunca Epic Games'e ücretsiz. Aşağıya açıklama kısmının en üstüne linkini bırakıyor olacağım. Oradan tıklayarak kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Epic Games sitesinden de, uygulamasından da, launcher'ından da zaten bir hafta boyunca önümüzdeki Perşembe günü saat 7'ye kadar, yeni oyun çıkana kadar, ücretsiz yeni oyun çıkana kadar Dandara Trials of Fear'a ücretsiz olarak sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Start Game diyelim ve başlayalım daha fazla vakit kaybetmeden bence. Şöyle bir tane New Game diyorum, seçiyorum ve başlıyoruz. Bakalım hoşumuza gidecek mi? Türkçe altyazı, Türkçe yama yok maalesef arkadaşlar. O yüzden İngilizce olacak. Bir böyle patlama gibi bir şey oldu herhalde. The balance, yani denge, the balance is broken. Denge bozulmuş, dengeyi yok etmiş bu yaşanan olay sonrasında. Her şey kaybolmuş gibi görünüyor. Geçiyorum çok da hızlı hızlı ama yeni bir umut doğdu diyor. O da biz miyiz? Yeni umut biz miyiz? Arkadaşlar mouse'la oynuyorum. Bakın mouse'la şu an sağ sol yapıyorum. Bu şekilde böyle yönlendiriyorum. Zaten kendisi böyle yakınlaştığınız zaman yeşil olarak gösteriyor. Sağ klikle böyle ya da W'da klavyeyle de oynamak isterseniz W'ye de basarak böyle gidebilirsiniz. Bu şekilde ilerliyoruz. Şu anda bize aslında bir tutorial kısmında gibiyiz. Biraz alışmak zaman alacak gibi ama o yeşil çıktığı zaman basabiliyorum. İlla tam isabet ettirmem gerekmiyor. Şimdi şu yeşil çıktığı zaman basabilirim. Şöyle. Biraz mouse'un sensitivity'si çok yüksek ama olsun, önemli değil. Şöyle ilerle, ilerle, ilerle. Mouse'un sol kliğiyle de böyle ateş edebiliyoruz. Geçiyoruz ve space'le de kapıdan girip devam ediyoruz. Bir tutorial. Şu anda bir alıştırma kısmındayız. Karakterimiz bu. Şimdi Crib of Creation bölümümüzün adı herhalde. Bir ilerleyelim bakalım. Beyaz böyle karlı gibi gözüken yerlere tutunabiliyor. Onun dışında böyle klavyeyle normal yürüme falan, bir platform oyunu gibi yürüme yok. Bu şekilde sadece zıplayarak ilerleyebiliyoruz. Bu nedir? Flag raise. Bu da checkpoint noktası. Eğer ölürsek şu anda buradan başlıyor olacağım. Anlaştık. Şuraya gidelim. Buradan yukarı çıkabiliyor muyum? Çıktım. Burada bir kol var. Kolu çekelim bakalım.
Böyle eğlencelik, vakit geçirebileceğimiz bir oyun olarak gözüküyor. Dandara. Ha, oraya böyle yeni bir platform yükseldi. Tamam. O sayede şu aşağıdan gidebileceğim o zaman. Aynen aşağıdaki kola gidebileceğim ve orada bir kapı görüyorum. Bir bakalım. Bir de bu tarafta kapı var. Bir sürü kapı var. Enteresan. Onlardan birine gideceğim herhalde. Şöyle ilerle, ilerle, ilerle. Şu bayrağın oraya bir inelim tekrardan. Evet. Şu kolu bir çekeyim bakayım. Neymiş bu kol? Aa, niye gidemiyorum? Ha, o taraf. Heh. Ha, yok, gidemiyorum o tarafa. Tamam, o zaman şu tarafa gidelim. Böyle. Diğer tarafta da kapılar var. Kol mol vardı. Onlara da gideriz. Ama bu tarafı bitirelim, öyle gidelim o zaman. Muhtemelen orada yukarıdan dolaşacaktık böyle. Oo, bu ne? Ateş mi ediyorum buna? Ha, güzel. Bunları böyle patlatabiliyorum. Ha, üzerinde şu işaret onu patlattığım zaman diğerleri de patlıyor. Eyvallah. İyiymiş. Dandara. Dandara bizim karakterin adı herhalde ya, değil mi? Ben de sarı giymişim bak. Onun da böyle sarı atkısı kaşkolu var. Ben de sarı kapşonlu giydim böyle. Eşleştik onunla ya, iyi oldu. Uyumluyuz şu anda Dandara'yla. Neyi vuracağım? Burayı mı vuruyorum? Öğreniyorum ya. Şimdi nereye vuruyoruz? Bir buna vuruyoruz. Bir buna vuruyoruz. Olayı çözdüm. Olayı çözdüm. Burada bir kapı olduğunu görüyorum ve buraya dağıldım. Evet. Yalnız yeni bir checkpoint bulamadım şu an henüz. Oo, ne oluyoruz ya? Ha, hareketli. İyiymiş, hareketli. Gittikçe zorlaşacaktır diye tahmin ediyorum. Bu bulmacalı şeyler yaşayacağız, göreceğiz. Iskaladım. Böyle gelecek. Vurdum. Oha, hepsi patladı. Şimdi. Aha, kaldım burada. Kapı var ama. Mouse'un sağ kliğiyle tık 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 hareket ediyorum. Böyle çok hızlı da basabilirim. Böyle çok hızlı basarsam böyle böyle hızlı hızlı giderim. Aa, ben bayağı geçtim buradan ya. Sol klikte ateş ediyor. Space kapıları falan açıyor. Aa, oraya geldim. O ulaşamadığım yere gelmiş oldum. Kolu çektim. Demin ulaşamadığım yere alttan dolaşarak geldik o zaman. Tamam, güzel. Şimdi yukarı gidelim. Ha, o zaman şimdi bak şöyle yapacağız. Tekrardan aşağıdan dolaşacağım. Diğer taraftan çıkacağım. Tekrardan aşağıdan dolaşıp diğer taraftan çıkacağım. Bu sefer yukarıya gideceğiz. Şu anda gidemiyorum, değil mi? Ya şuraya birazcık böyle bir kar kalıntısı olaydı giderdim ya. Yapacak bir şey yok. O zaman dolaşıyoruz. Oo, dikenler var her yerde. Aha. Oo, dikenli mikenli.
Aman ha. Şuranın dikenine dikkat. Tamam. Bir tane hasar aldım. İki kere de mi ölüyorum? Üç kere de mi ölüyorum? Kaç? Aa, dikenler çıktı. Ama ölürsem de checkpoint yukarıdaydı zaten. Aslında ölürsem işime yaramaz mı yani? Aman. Aşağı. Tamam. Yukarı. Buraya. Hadi be, öldüm. Ölmedim. Ama az kalsın ölüyordum yani. Ha, bir canım kaldı bakın. Bir canım kaldı, yanıp sönüyor şu an. Tamam, başardım ama çıkmayı. Tamam, ölürsem de şu anda bayrak zaten şurada bir yerdeydi. Oradan kaçarız yani. Dikenlere dikkat. Atla. Hadi be. Araya atlayacaktım. Game over. Bakalım ne oluyor. Returning to flag. Aynen. O aktif ettiğimiz bayrağa geri dönüyor ki zaten gitmek istediğim yerde aslında burasıydı. O yüzden çok etkili oldu benim için şu anda. Burada bir kapımız var. Bir de yukarıdan bir şey var şu anda. Bakayım. Yukarı gidemiyorum. Tamam. Hop buraya. Şey eğlenceli ama tık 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 böyle hızlı bir şekilde gidiyor olmak eğlenceli. Şimdi o ormanlık alandayız. Dandara, beni duyuyor musun? Hala birçok sorun oldu, sorun mu var? The salt ebbs and flows through the fabric of oblivion just as bilmem ne bilmem ne. I understand. Biliyorum ki diyor. But please seek me Dandara while still. Hala zaman varken lütfen duy beni, kulak ver sesime falan filan. Camp discovered. Yeni bir kamp keşfetmişiz. Heh, checkpoint. Tamam. Dandara'ya basalım. Oo, buradan geliştirmeler yapacağız. Yapalım. Upgrade için 420 tane şu kristalden lazım. Upgrade'e basınca not enough salt. Tuz. Tuzmuş bu. Yeteri kadar tuz toplarsam buraya gelip kamplarda geliştirmeler yapabiliyorum. Hatıralar kısmında da muhtemelen save noktaları arasında, memories dediği save noktaları galiba. Onlar arasında seyahat mi? Yo, anlatıyor bunların ne olduğunu falan filan. Hatıralar bunlar da. Memories topladığım anılar, hatıralar falan filan. Village of Artists, artistlerin köyü. Şimdi bir yukarı var, bir sağ var. Bir yukarı gideyim bakayım. Önce yukarı gittim. Bir de aşağıya gittiğim zaman o checkpoint'in tam karşısında bir yer. Aha, siz kimsiniz lan? Oo. Vay, düşmanlar gelmeye başladı. Düşmanlar gelmeye başladı. Arkadaşlar, keyifli bir platform oyunu olarak keyif alabileceğiniz, ücretsiz olarak oynayabileceğiniz. Bence deneyimleyin. Bir bakın. Şu kontrolleri severseniz eğer bu hareketli oynama olayını, eliniz alışırsa belki daha çok keyif alabilirsiniz. Bunlar ne? There is a small painting on the floor. Bir resim var diyor yerde. Allah Allah. Burada da mı var resim? İki tane resim olduğunu görüyorum. Tamam. Şunu öldürelim. Şöyle ilerledik. Buraya geçtik bakalım.
Ama o saldırıyor da ha. Buralar elektrikli mi elektrikli. Sandık buldum. Ne çıktı sandıktan? Map. Oo, harita buldum. Bakayım. Tab'a basarak map'imizi açabiliyoruz. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar ilk bayrağımız buradaydı. Biliyorsunuz şöyle girdim. Böyle gittim. Böyle gittim. Bak burada bir şey var. Ne bu mesela? Böyle gittim. Buradan çıktık. Burada bu platformu aktifleştirdik. Sonra geri giderken öldük. Tekrar buradan doğduk. Nasıl ezberlemişim? Sonra buradan devam ettik. Bu kapıdan girdik. Zaten başka kapı yok şu anda. Girmediğim bir kapı olmadığını görüyorum. Buradan ilerledik. Şurada bir kapı bıraktım. Biliyorum. Bayrağın hemen karşısında. Onun dışında ilerledik, ilerledik, ilerledik. He bak bu tarafa gitmedik daha. Bu tarafa gitmedik. Bu tarafa şuradan yukarıdan bağlanacağım acaba. Ben şu an bu bölgedeyim. Güzel. Harita bulmam çok iyi oldu bence ya. Burada başka bir şey yok diyor. Tamam. Harita bulmam çok iyi oldu ya. Ah. Yanlışlıkla geri girdim arkadaşlar. Hemen tekrardan geri çık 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 çık. Yanlışlıkla girdim az önce buraya. Tamam. Şimdi şöyle gidelim, şöyle gidelim, şöyle gidelim, şöyle gidelim. Bakalım burası nereye çıkıyor. Haritamızdan bakalım mesela nerede olduğumuza. Nereye çıktık? Buraya çıktık. Devam ettim buradan. Güzel. Space'e basmayacağım. Hayır. Oo. Burası tehlikeli. Aa, elektrik çarpıyor. Dikkatli olmam lazım. Bana böyle saldırıyor. Vuramadım. Şuradan vuralım. Vurdum. Ölmedi. Vur kafasına yukarıdan. Ha. Aşağıya buraya kırabiliyor muyum? Bakayım. Kırabiliyorum. Güzel. O sandığı istiyorum ya. O sandığı istiyorum. Şu elektrikli yerlere değdikten sonra elektrik böyle zzzz aktive oluyor. O aktive olma anında ama böyle bir saniyelik bir zamanınız var. Hemen üzerinden böyle vız vız diye geçebiliyorsunuz. Güzel. Sense buldum. Gücümü arttırabilecekmişim. Belki de arttı mı acaba? Q mu? Ne diyor? Sağ üstte bir şey çıktı. Ha, Q'ya bastığım zaman onu kullanıyorum. Gücümü. Güzel. Gel kardeş. Gel vurayım seni gel. Başka kim var? Aa, kutuyu vuracağım. Mı? Aynen böyle böyle. Hop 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 aman ölme. Şöyle vuracağız. Böyle vuracağız. Daha kaç kere vuracağım kardeşim ya? Daha kaç kere vuracağız? Ah bir tane. Ha, patladı. 4-5 kere vurdum vallahi. Ve devam edelim. Vallahi güzel yani merak uyandırıyor bende. Daha nelerle karşılaşacağım konusunda merak uyandırıyor. Bu duvarlardaki resimler dediği şeyler burada da var bak. Duvarlar kapalı ama o resimlerle. Ne yapacağım? Sen kimsin kardeş? Aa, pretty. Oo, çok güzel falan. Yuma sen dandara olmalısın.
Ne yap abicim geç, ne yapacaksın Tarsila? Belli ki bir şey olacak. Bu resimlerle ilgili bir şeyler oluyormuş. Bakayım. Heh, resim hareket etti. Ve kapı açıldı. Tamam, anladım. Şuradan geçelim. Geçemiyorum. Neden geçemiyorum? Buna basacağım. Ha, buna basınca geçtim. Tamam. Şimdi oraya gireceğim arkadaşlar ama bir nerede olduğumu ben anlayamadım ya. Şu kapıdan hala girmedik. Bu taraflara girmedik. Şu bölgeden böyle yukarıya doğru gidiyorum. Harita olması güzel ya. Hoşuma gitti. Kaybolmayız yani. Pekala. Devam ediyorum. Bak orada basacak bir şey var. Bas ona. Oo! Bunları kırsak şöyle. Tamam. Hop. Aşağıya. Biraz tehlikeli gözüküyor burası. Dikkatli olmak lazım. Yukarı! Ha, tamam dur. Ah be! Nasıl geçeceğim abi bunun üstünden? Ha, geçmeme gerek kalmadı. Başka kapıya girdim. Nerelere çıktık abi? Buraya çıktım. Güzel. Çok iyi. Sol tarafa gidiyorum önce. Sol taraf kapalı gözüküyor. O zaman sağa gidelim. Bak şurada bir kapımız var. Böyle bir haritamız var. Büyükçe bir harita olduğunu anlıyorum. Bir sürü kapısı ve yönü olan. Bu kapıdan ilerliyoruz. Şu an kütüphane gibi bir yerdeyim. Rose, sadness, gül ve üzüntü. Böyle achievement gibi bir şey mi topladım? Buna basınca o geldi. Gel bakayım. Gel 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 gel. Buna basınca bu tarafa gelmen lazım. Bu tarafa gel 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 gel. Şimdi. Bu kapı nereye çıkıyor bakayım? Ha, başa döndük. Güzel. Şuradan yukarı çıkamıyorum ama ben. Gir bakayım. Ben buradan daha önce geçtim çünkü. Bu tarafta bıraktığım, yapmadığım bir şey. Ah, yanlış girdim yine. Bu tarafta yapmadığım bir üst kısım var. Üst kısma bir gitmek istiyorum. Gidebilirsem eğer. Şöyle. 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 Ha, şuna basarak gidebiliriz sanki. Evet. Nereye gidiyorum? Oo! Aman. Bakayım. Güzel. Şu kapı dışında üstteki kapılara ulaşma imkanım oldu. Vidracharya. Garantido. Vidracharya. Ha, bunu da buradan aktive edelim. Tamam, böylece. Ha, bu da beni aşağı getirdi.
Tamam. Şu anda... Ha, bir dakika. Onu öyle yapınca aşağı iniyorum. Bu asansör niyetine kullanılıyor. Eyvallah. Onu da anlamış olduk. Bence güzel. Şurada bir sandık var. O sandığı almak istiyorum. Bakın ne çıkacak içinden. There is a small music box. Bir küçük müzik kutusu var yerde diyor. Ve görünüşe göre sessiz. A small hum tries to reach your ears. Ne yapacağım buna? Ateş etsek? Hiçbir işe yaramadı. Nasıl açacağım peki bunu? Ha, geçemedim oraya. Geçememiş olmam beni üzdü şu anda. Geçebilmiş olmam lazım diye. Müzik kutusu var diyorsun. Eyvallah. Q'ya bassam. Yok, o şey kullanıyor. Geçemedik ya buraya. Ha, tüh, kötü oldu. Başka yönden geçelim. O zaman başka yönden geçelim. Neredeyim ben? Şu kapıdan girdim. Buraya geçemedim. O zaman üste çıkalım. Şuralara gitmeye çalışalım. Gel aşağı. Gel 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 gel. Heh. Beni yukarı götürsün bakayım. Bu sefer bu tarafa gideceğim. Bu tarafa gitmedim. Bu nedir? Door seems, kapı içeriden kilitli gözüküyor. Sanki biri orada bir şey saklıyor. Tamam, şimdi şu taraf. Yeni bir kamp keşfedildi. Hadi. Var mı bir şeyim? Dandara'ya bir geliştirme yapabiliyor muyum? 508 tane toplamışım. Mesela canımı arttırabiliyorum. Arttır. Upgrade. Güzel. Canımı da bir tane arttırmış oldum. Bunu arttırmak için de not enough salt. Yeteri kadar tuzum yok şu anda. Salt herhalde tuz anlamında. Başka bir manaya geldiğini sanmıyorum. Augustus moves closer and closer toward my doorstep. Kapıma gittikçe yaklaşıyordu Augustus. Yavaş yavaş yaklaşıyordu. I wish to save the village. Köyü kurtarmak istiyordum. But he aims to destroy me. Ama o beni yok etmek istiyordu. Seni göremiyorum. Bu sokakları daha önce hatırlıyor musun? Evet, çocukların oynadığı bu sokakları, ressamların resim çizdikleri, şarkıcıların, sanatçıların şarkılar söylediği buraları hatırlıyor musun diye bir şeyler anlattı. Bir bakalım tab'a basarak. Evet, buradan girmek istiyorum. Öbür tarafa dışarıdan inmeyi planlıyorum çünkü arkadaşlar. Aynen böyle. Şu anda... Oo, orada bana saldırmaya çalıştı bir şey ya. Ama oraya gidemiyorum ben. Hadi be. Hadi be, ölüyorum aman. Bir tane canımı doldurdum. Q'ya basarak bir can doldurdum. İyi oluyor, can dolduruyor. Aman. Biraz zorlaşmalar var. Şuradan geldik, buraya çıktık. Aşağıya gideceğim. Şöyle aşağı gidelim.
Heh, şu kapıya bir bakayım nereye çıkıyor. Yani bu bütün yolları keşfedeceğiz ve böylece Central Market. <laughs> Central Market'teyiz. Şunu vur abicim. Ölmedi. <laughs> İki kere de ölüyormuş, tamam. Böyle hepinizi öldüresim yok şu anda. Geçtim gittim. Abi iyice değişik yerlerdeyim abi ben yani. Kapılar kapılar, her kapı bir yere gidiyor. Bu haritayı iyice keşfetmek lazım. Alıp alıp böyle uzaklaşıp bakmak lazım haritaya. Bakar mısınız? Bayağı büyük. Muhtemelen bu kırmızı bölüm böyle bu taraf. Yeşil bölüm olacak böyle bu tarafta arkadaşlar. Bir de muhtemelen aşağısı olacaktır yeşilden böyle. Yani bayağı büyük bir harita. Aslında yani oynanış süresi ne kadar bilmiyorum ama haritaya baktığımız zaman çok da kısa sürmeyebilir gibi geliyor bana. Bu nedir? There's a small music box. Ha, yerde yine bir müzik kutusu var diyor. Bu müzik kutularını nasıl aktifleştireceğim bilmiyorum henüz. Onları muhtemelen sonra. Belki bir şey bulacağım. O bulduğum şeyle aktifleştireceğim müzik kutularını. Bu kapıdan girdik. Neredeyim? Şuradayım. Bayağı da hızlı olmanız lazım. Yani atladık vurduk, atladık vurduk. Böyle hızlı. Öyle çok oyalanmayacağız. Böyle hemen hızlı. Atladık vurduk, atladık vurduk. Hareket halinde sürekli. Daha da zorlaşacak muhtemelen. Bunlara vurunca bir şey çıkar mı burada? O kapıdan bu kapı. Bu nasıl bir oda abi? Hiçbir şey yok ki bu odada. Ufacık bir oda burası. Beni sadece bir yerden bir yere ulaştırmak için iş gören bir kapı. Oda. Oo, bayağı da hızlı gittim. Aha, duvar düştü önüme. Ne oluyor? Oo, boss mu? Hadi boss gelsin. Hadi boss fight yapalım. Dediğim anda bir tane vurdum. Gel gel gel. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Kaç. Şöyle vur. Şöyle vur. Şöyle vur. Yukarı kaç. Fena değil. İyi başladım. Canım kaç? Ama canım 2. 2 canla gelmişim. Patlattım. Bir de boss fight yaptık Dandara'da. Epic Games'in bu haftaki ücretsiz oyunu Dandara arkadaşlar. Trials of Fear mıydı? Neydi? Hapsolduğum şu anda alandan da bu boss'u öldürdüğüm için çıkma fırsatım oldu ve kurtuldum. Haritanın neresindeyim ya? İyice karıştı her şey. Aa, bir dakika. Bu giremediğim müzik kutularının arkası değil mi? Galiba orası. Piyano bilmem ne. Ya burada bir şey yapamıyorum. Evet, burada durduruyorum arkadaşlar. Dandara oynadık. Dediğim gibi Epic Games'te bir hafta boyunca önümüzdeki Perşembe gününe kadar ücretsiz olacak. Aşağıya açıklama kısmının üstüne linkini bırakıyorum. Herhangi bir Türkçe yaması falan yok. Çok da ihtiyacınız yok zaten. Aşırı bir hikaye beklemeyin arkadaşlar oyundan. Ama bu tarz böyle piksel grafikli oyunları seven arkadaşlar için, platform oyunları seven arkadaşlar için ben keyifli olacağını düşünüyorum.
Kontrol mekaniği de biraz farklı olduğu için eliniz alıştıktan sonra keyifli gelebilir. Bence bir deneyimleyin. Ben tavsiye ediyorum arkadaşlar. Dandara nasıl olsa ücretsiz bir hemen indirirsiniz. Yani yüksek bir boyutu da yok. O yüzden her bilgisayarın kaldırabileceği, çok hard disk kapasitesi işgal etmeyen bir oyun Dandara. Umarım keyif almışsınızdır. Epic Games'in bütün ücretsiz oyunlarını biliyorsunuz çekmeye devam ediyoruz ve Bomada TV'de ben ve Alkım yayınlıyoruz sizler için. Sizler için bir ilk izlenimler oluyor. Bir fikir sahibi olmuş oluyorsunuz ve eğer hoşunuza giderse indirip oynama fırsatınız oluyor. Geçen hafta Star Wars Battlefront 2 vermişti. Bu hafta Dandara verdi. Bakalım önümüzdeki hafta ne verecek arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız ücretsiz oyunların like atmayı, aşağıya yorum bırakmayı ve bu taraftaki butondan da YouTube kanalımıza Bomada TV abone olup yanındaki küçük zil butonuna tıklayarak bildirimleri tüm olarak aktifleştirmeyi lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Sevgiler, sağlıcakla kalın.